Sevgili öğretmenim.
Sevgili öğretmenim.
Sevgili öğretmenim.
Sevgili öğretmenim.
Canım öğretmenim.
Canım öğretmenim.
Canım öğretmenim. Canım öğretmenim. Canım öğretmenim.
Canım öğretmenim.
Emeklemeyi değil, koşmayı öğrettiğin için.
Fedakarlığın için.
Dertlerimi dinlediğin için.
Sorunlarımda yanımda olduğun için.
Bugüne kadar bana öğrettiğin her şey için.
Çocuk ruhumu sevgiyle işlediğin için.
Kalem tutmayı öğrettiğin için. İçimi ısıtan gülümsemen için. Yolumu aydınlattığın için.
Erdemli olmayı öğrettiğiniz için.
Karşılıksız emeklerin için. Beni her zaman anladığın için. Ve sonsuz sevgin için.
İyi ki varsınız.
İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın.
İyi ki benim öğretmenimsin.
İyi ki benim öğretmenimsin.
İyi ki benim öğretmenimsin.